Selam arkadaşlar, Eşref Berksun kanalıma hoş geldiniz. Eşref Rüya 3. bölümünde geçmişin gölgeleri ve açığa çıkan sırlar olacak. Afra'nın sinsi planları hız kesmeden devam ediyor. Nisan, onun hamleleri yüzünden yine beklenmedik olayların içinde kendini bulacak. Kanal D'nin çarşamba akşamları ekrana gelen dizisi Eşref Rüya 2. bölümüyle izleyiciyi soluksuz bırakmaya hazırlanıyor. Dahası diziye yeni bir aile katılıyor ve olaylar iyice karmaşık bir hal alıyor. Büyük bütçesi ve güçlü oyuncu kadrosuyla dikkat çeken Eşref Rüya, bu sezonun en iddialı yapımlarından biri olmayı sürdürüyor. Çağatay Ulusoy ve Demet Özdemir'i başrollerde bir araya getiren diziye yeni karakterler dahil oluyor. Yeni aileyle birlikte Nimet karakteriyle Neslihan Arslan, babası Nusret Ağa rolüyle Hüseyin Soysalan ve ailenin hanım ağası olarak Aslı Saçar izleyiciyle buluşacak. Daha önce Kalp Atışı, Yeşil Vadi'nin Kızı, Aşk ve Gurur, Prestij Meselesi gibi projelerde yer alan Aslı Saçar, dizide büyük dengeleri değiştirecek bir karaktere hayat verecek. İlk iki bölümde Çiğdem ile Eşref'in geçmişine dair önemli ipuçları verildi. Çiğdem'in Eşref'e karşı beslediği takıntılı aşkı onu elde edemediğinde yerini nefret ve intikama bıraktı. Eşref'i yok etmek için her yolu deneyen Çiğdem, Nisan'ı bir piyon gibi kullanarak büyük bir oyunun içine çekti. Ancak en büyük sır hala gizemini koruyor. Nisan'ın gerçekte rüya olduğunu bilen tek kişi Çiğdem. Olaylar geliştikçe bu büyük sır yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlayacak ve Eşref ile Nisan'ın hayatı tamamen değişecek. Heyecan dolu yeni bölümler için takipte kalın.